AK Parti İl Başkanı Şahin Talus basın mensuplarına yaptığı açıklamada Gebze'de bina çökme olayında dört kişinin hayatını kaybettiği ve Dilovası'nda yedi kişinin hayatını kaybettiği parfüm deposu olayında suçlu olanlarla ilgili Cumhurbaşkanımızın net talimatı var. Kimsenin gözünün yaşına bakılmayacak dedi.
Deposu sahiplerinin AK Parti'ye yakın olduğu iftirasını bizzat C H P Genel Başkanı'na söylettiler. Bir genel başkana yine yanlış rehberlik yaptılar. Firmanın sahiplerinin AK Parti ile uzaktan yakından alakası yok. İkisi de tutuklandı. Birisi kalp krizi geçirip cezaevinde öldü. Cumhurbaşkanımızın net talimatı var. Kimsenin gözünün yaşına bakılmayacak. Vatandaşlarımızın canına kim kıyan olursa cezasını çekecek. Saygıdeğer basın mensubu.
Başkan Talus, AK Parti'ye üye kayıtlarının devam ettiği, göreve geldiğimiz bir Mart iki bin yirmi üç tarihinden bugüne üç yüz on iki bin üye AK Parti ailesine katıldığını, on üç Aralık iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilen kongreden bugüne yirmi dokuz bin yeni üye ailemize katıldığını açıkladı.
Ee, üç yüz elli bine gelecek yılki hedefimiz üç yüz elli bine getirmek. Şu anda üç yüz on iki bin üyemiz var. Kongreden beri de, e, yaptığımız üye sayısı yirmi sekiz bin iki yüz otuz dokuz. on üç Aralık'taki kongreden.